Biraz kötü haberlerimiz var. Donabilecek her şey donmuş. <laughs> Parmağımı kestim. Çok acayip bir kamp oluyor. Gördüğünüz gibi. Tam ateşi yaktım. Çakal sesi gelmeye başladı. Çadırı. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl olacağı hakkında da hiçbir fikrim yok. Ha, mikrofonu açmayı unut. Bugün hızlıca bir solo kamp atacağız tek başımıza. Öyle hızlıca gelişen bir durum yani. Ben öyle keyfim öyle istedim. Yoldayım şimdi de. Yolu şöyle göstereyim. Yol bomboş. Öyle gidiyoruz. Sürekli her zaman attığım yere kamp atacağım. Yani lokasyon olarak aynı yer. Yine aynı yer olmaz muhtemelen de. Benim sürekli gittiğim bir güzergah. Bu Denizli Göleti civarlarına gidiyorum. Benim için yapabileceğim en hızlı ulaşabileceğim nokta orası. En pratik nokta benim için orası olduğu için oraya düzenli olarak kamp atarım. Keyifli oluyor, güzel oluyor. Şeyi de güzel çünkü. Çevresi, doğası falan da güzel. Yani yakın, İstanbul'a yakın belki de kamp atılabilecek en böyle rahat chill yerlerden biri. Böyle gidince kayda devam edebiliriz. Şu anda ben ekipmanları şarja takmayı unuttum. Daha doğrusu unutmaktan ziyade zamanım kalmadı gibi bir şey. Hızlı geliştiği için çok fırsatım olmadı. Tripodu aldım. Nikon'u getirmeyi unuttum mesela. Ama tripodum var. Ne yapacaksam artık tripodu tek başına. Şu an sadece bu arkadaşla idare edeceğiz. Öyle. Şimdilik bu kadar. Bay bay. Biraz ilerledik. Daha fazla ilerleyemiyorum çünkü araba pek izin vermiyor. Eskiden Vitara vardı. Vitara varken istediğim ve gördüğüm her yere gidebiliyordum. üç yüz bire geçince böyle eliniz ayağınız kaybolmuş gibi oluyor. Gördüğünüz yerlere gidemiyoruz falan. Bana bir acil Duster lazım bu arada. Geldiğim yeri göstereyim. Geldiğim yer çok güzel. Şuraya, şuraya atacağım çadırı. Lokasyon güzel. Buradan güzel bir dere akıyor. Gösterebilir miyim? Şuradan bir bakayım. Buradan böyle güzel bir dere akıyor. Araçta da çok taşınacak şey var. Malzeme var. O yüzden çok böyle uzak bir yere koyamıyorum. Hani şuralara murlara yürüyeyim diyeceğim de taşınacak çok malzeme var. Şimdi bir toparlanalım. Karanlık çökmeden mahallemizi bir kuralım.
Tam ateşi yaktım. Tam ateşi yaktım. Çakal sesi gelmeye başladı. Çakal diye düşünüyorum. Kurt olacağını zannetmiyorum. Pek çok yakında ama. Bayağı yakından geliyordu ses. Öyle ateşimizi falan yaktık, iyiyiz şu an. Ha, şimdilik iyiyiz. Biraz kötü haberlerimiz var. Evet. Bazen böyle spontane çıktığım zaman pek bir, kesin bir şeyleri ben unuturum. Bu sefer unutmuşum zaten. Ateşimiz yanıyor, her şey güzel. Çadırımızı açtık, bütün ekipmanlarımızı açtık. Yat, yatacak pozisyona getirdik her şeyi. Her şey olması gerektiği gibi. Etimiz de var. Antrikot şekli ha. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben tava getirmemişim. Hmm. Havada karardı. Hani böyle çöp şiş gibi kullanayım da bir kebap şekli yapayım falan dedim. Hani bir dal parçası bulup vesaire. Ama hava çok karardı. O yüzden kafamda bir şey var. Güzel olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama en azından ağzımızdan içeri bir şey girer diye deneyeceğim. Bakalım. İnşallah olur. Şöyle çok basit. Dünyanın en basit şeyi olacak. Şöyle ki bunun içinde yumurtalarımız var. Hatta bir tanesi kırılmış. Tahmin ediyorum zaten kırılacağını da. Şöyle bir tane kırık yumurtamız var. Bunu bir atacağım. Yani kampımızın yanında bunu atıyoruz. Umarım etimiz de burada duruyor. Umarım etin kokusuna burada bir aksiyon yaşanmaz akşam. Yaşanırsa da kime kalmış. Şimdi yumurtayı dümdüz ateşe koyacağım baba. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl olacağı hakkında da hiçbir fikrim yok. Sadece en azından şöyle biraz bir köz olsun. En azından bakalım bir közün üstüne koyalım. Ne olacak bilmiyorum.
Etrafta ciddi aksiyonlar var bu arada. Çakal sesleri, tanımlayamadığım hayvan sesleri vesaire. Güzel böyle aksiyonlu bir akşam olacak gibi duruyor. Ateş de yüzüme ne vurdu ha baba. Şşş. Öyle. Şimdilik bu kadar. Ekipmanların da çok şarjı yok. Özellikle bu kamerada şarj çok kalmadı. İşte böyle salak salak spontane bir şekilde, hazırlıksız bir şekilde dağ bayıra gitmeyin. Ben hep aynı hatayı yapıyorum. Kesin kamp, her ne zaman bir kampa gitsem mutlaka bir şey unutuyorum. Bir şey eksik oluyor. Bari ana şeyleri unutma. Tavayı da unutmazsın yani. Ekipmanları şarja tak. Yok. İlla bir şeyler eksik olacak. Evet, şimdilik bu kadar. Asayiş biraz Berkemal burada. Şimdilik güzel her şey. Evet, bu hiç aklıma gelmemişti. <laughs> Bu benim hiç aklıma gelmemişti. Gayet normal, gayet fiziksel, gayet mantıklı. Evet, gördüğünüz gibi. Ya aslında daha spesifik şeyler yapılabilirdi. Daha mantıklı şeyler de yapılabilirdi. Ben en basitini denemek istedim. Sadece merak. Hani olur mu diye. Aa, belki şey yapsaydım olurdu, evet bak. Şimdi aklıma geldi. Yumurtanın kafasını kırsaydım yumurta o şekilde pişerdi. Evet bak o olur. O olur, o olur. Şöyle bu basınç yaptı. Basınç yaptığı için de kırıldı. Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Önce şunu bir tripodu bir açalım. Şöyle bakayım. Duracak. Eğilmiyor bu tripod. Çok uzakları zor bir şey. Şimdi bunu şuradan odaklıyor mu? İnşallah odaklıyordur diyeceğim. Pek odaklamıyor. Buradan kıracağım. Şöyle kıracağım. O zaman olur. Şöyle. Şuradan kıracağım. Şuradan şöyle kırdığım zaman, bu şekilde olduğu zaman şöyle göstereyim. Böyle olduğu zaman muhtemelen olacaktır diye düşünüyorum. Böyle yaptığımız zaman muhtemelen olacaktır. Bu, bu olmadı. Pi. Ama bu şekilde muhtemelen olacaktır. Şimdi bunu yemesi biraz zor olacak. Bugün biraz taş devrine döndük ya. Şöyle gerçekten kendimi ateşte patlayacak bir şey yoktu ama enteresan. Kendimi bugün Bear Grylls gibi hissediyorum. <laughs> Dur bir dakika, şurada biraz tuzumuz vardı. Efendim tuzumuz var yani bugün ee, yok yok arkadaşlar bakın. Közde pişmiş, efendime söyleyeyim, közde pişmiş yumurtamız var bak, görüyor musun? Közde pişmiş yumurtamız var. Tuzumuz var. Krallar sofrası dayı. Bakayım tuz açık mı ya? Şimdi galiba. Bak baba. Oh. Yediğim en acayip yumurta oluyor şu anda. Ses geliyor mu bilmiyorum ama kabuğuyla beraber yolladım gitti baba. Şimdi kalsiyum dayı. Ha. Yani garip bir tadı var. Önce yumurta mı bozuldu diye düşündüm. Pek ihtimal vermiyorum yumurtanın bozulabileceğine. Kokusu da bir garip. Anlamadım niye böyle oldu. Koku da bir garip. Ya gayet iyi gözüküyor. Hı. Yani ya, yumurta. Yani işte yumurta yani.
Sonra efendime söyleyeyim bak. Burada şimdi reklam mı olur bilmiyorum ki dayı ya. Kaprisan var dayı. Ama yalnız var ya, hava gerçekten soğuk. Ciddi soğuk bir hava var. Telefonun kamerasıyla çekiyorum bunu. O yüzden buraya baktığım zaman kameraya bakamıyorum. Şuraya bakmam lazım. Oraya da baktığım zaman kendime bakamıyorum. Garip bir şey oluyor. Oh. Oo, ciddi soğuk bu arada. Gerçekten soğuk. Dayı Nisan ayında bu bu soğuk çok garip. Buralarda bir yerlerde mendilim vardı ama çadır çok karışık şu anda. İyi ya, güzel. Seviyorum ben dayı ya. Kamp ortamını, kampı, doğayı, doğada olmayı, dağlarda olmayı. Baksana lan. Bak bu sümük değil ha. Bu sümük değil. Üşüyorum. Öyle. Kaprisan iyi de ciddi üşüyorum. Yeni uyku tulumu aldım. Sigaram nerede ya? Ben bir sigara yakayım. Patlamış mısırımız da var ha. Tavamız yok ama patlamış mısırımız var. Şimdi bir dakika. Çakmayı bulmam biraz zor oldu. Çadırın içi karma karış. Ateşimiz orada yekten yekten yanıyor. İyi, keyfimiz yerinde, her şey yolunda. Böyle nedir ona? Mesela her şeyim tam olsaydı bu kadar keyif almazdım. Mesela bu yumurtanın tadı şu anda çok daha güzel. Çünkü bu yumurtayı bir daha yiyemeyeceğim. Evde yaptığınız yumurtayı tavaya kırıp tekrar tekrar yiyebilirsiniz. Ama bu yumurtayı bir daha yiyemeyeceksiniz. O yüzden tatlı. O yüzden güzel. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Her şeyimiz güzel kırımda. Sadece çayımız olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Patlamış mısırımız var. Patlamış mısırı bilmiyorum, belki biraz daha yerim. Güzel ama her şey her şey güzel. Bu bir tane böyle bir şey aldım. BİM'de gördüm. Ah, soğuk. BİM'de gördüm. Burada bir tane spot lambası var. Gayet de güzel ışık, şey, bir ışık veriyor bu arada. Patlatmıyor suratınızı falan. Çok iyi. Telefonu koyuyorsun ha buraya dayı. Bak telefon burada. Bu telefon. Tamam, bu kamera. Telefonun kamerası. Gayet işlevsel. Elde taşınıyor böyle. Gayet güzel ama kameraya bakamıyorum ya, o biraz garip oluyor. Kendime bakmak için şey yapıyorum. Kamera da şurada diye kamerayı da görmüyorum yani. Sadece şey yapıyorum. Tahmin ediyorum. İnşallah görüntü kalitesi burada olduğu gibi bilgisayarda da, yani en azından ekranda da güzeldir. Burada gayet güzel gözüküyor. Ekipmanlarımın da şarjı yok. O yüzden biraz problem yaşıyorum ama idare ediyorum şimdilik. Öyle. Güzel güzel, keyifli. Kaprisan hala bitmedi. Ben şu kaprisanı bitireyim. Sonra yat. Bir yat içtiması yapalım. Ondan sonra yatalım dayı.
Uh. <laughs> Tuluma girdim. Montumu bile giydim. Ciddi bir soğuk var. Harbi soğuk yani. Sıfır şaka soğuk. Ha Bokum donuyor. Bir tane video vardı, o adama dönüştüm.
Donuyorum Allah. Yusuf'un tulumu olmadığı için çok üşüyor.
Allah'ım yardım et Allah. Allah. Kampta donan bir tane adam vardı, bağırıyordu. Muhtemelen o videoyu koyarım şu an. O adama dönüştüm. Ciddi soğuk ama uyku tulumu iyi gibi. Evet. Yani gece şu an kaç derece bilmiyorum ama gece muhtemelen çok daha soğuk olur. Ona rağmen şu anda şöyle uyku tulumumuza girdim. İyi gibi, şu anda bir sıkıntı yok. Çok uygun aldım ben bu uyku tulumunu. Adamın elinde son bir tane kalmış. Çok iyi falan dedi. Eksi on derecelik uyku tulumu dedi. İyi dedim. Ver. Aldım. Çok da uygun aldım. Yani inşallah iş görür. Eğer gerçekten iş görürse güzel bir ticaret olmuş demektir. Ama şu anda harbi üşüyorum. Eldivenleri de çıkarmadım. Çok soğuk. Hakikaten soğuk. Bu kadar soğuk olacağını ben tahmin etmiyordum. Yaptığım en soğuk kamp galiba. Uh. Uyumaya çalışacağım. Saat de aslında daha çok erken ama telefon falan da çekmiyor burada. Umarım bizimkiler çok merak etmez. Yazdım onlara merak etmeyin diye falan ama.
İyi gibi ya. Şu an uyku tulumu iyi gibi. Bakalım. İlerleyen zamanlarda eğer çok üşürsem kayda girerim zaten ama şimdilik bu kadar. Bakalım bizi <laughs> neler bekleyecek. Uyuyamadım. Bir de bedavaya parmağımı kestim. Şöyle. Ben bıçakla oynuyordum. Kesi şeyi de bulamıyorum. Mendil de bulamadım. Hiç rahat değil. Şişme yatak normalde ama en ufak bir rahatlığı yok. Ya kafama koyacak bir yer bulamadım. Şişme yatağın böyle saçma sapan şeyleri var, böyle girintili çıkıntılı. Kafama boşluğa düştüğü zaman bir türlü rahat olamadım. Böyle en optimum rahatlığı bulamadığım için uyuyamadım kısacası. Biraz da midem kazındı. Ya şeyi bulaydım iyiydi. Mendili bulaydım iyiydi. Ama mendili bulamıyorum. Bakıyorum bakıyorum hiçbir yerde yok. Göremiyorum. Az önce yine bayağı bir çakal sesi vardı. Yakınlardan geliyordu. Gittiler mi? Buralarda değiller. Dışarıda bıraktım herhalde mendili ya. Muhtemelen. Öyle. Bakalım. Şimdi şunu bir halledeyim. Bayağı bir kan topladı. Şuraya şöyle. Görünüyor mu? Odaklamıyor. Neyse işte. Böyle kestim bedavaya. Salak salak. Çok önemli değil. Durdu da. Kan böyle tepede birikti biliyor musun? Pıhtılaştı. Hı. Neyse birkaç bir şey yiyeceğim bakalım. Peynir falan filan vardı. Onları yuvarlayacağım. Midemin kıyıntısını alsın. Şu anda gece saat üç falan. Ben tekrar ateş yaktım. Çünkü şu anda donabilecek her şey donmuş. Ben de dahil olmak üzere. Peki, kameraya göstermek isterdim ama donabilecek her şey donmuş. Kristalleşmeleri görüyor musunuz bilmiyorum.
Çok soğuk. Hiç uyumadım. Yarım saat bile uyumadım. Birazdan şu ateş biraz ısınsın benim. Muhtemelen arabaya geçeceğim. Uyuyamadım hiç. Birazdan sabah olsun. Sürekli çakallar falan filan burada bayağı aksiyon var burada ama hiç uyumadım. Biraz uyumam lazım. Böyle. Ne kadar soğuk olduğunu şöyle anlatayım. Araba komple buz tutmuş. Bu da donmuş. Dediğim gibi donabilecek her şey donmuş. Buzdur bu. Çok acayip bir kamp oluyor. Yani <laughs> kamp mı hayat mücadelesi mi bilemiyorum şu an. Donmamak için, hipotermi geçirmemek için arabaya geçtim. Hiç uyumadım. Yakacak hiçbir şey de kalmadı. Oo. Daha teçhizatlı gelebiliriz. Bir dahakine öyle yapacağım. Özellikle uyku tulumu. Özellikle uyku tulumu, ama uyku tulumunun bir suçu yok. Ben bu kadar soğuk olacağını da tahmin etmiyordum. İnanılmaz bir soğuk. Ne kadar soğuk olduğunu şöyle göstereyim. Her yer buz. Bu yanlış gösteriyor ama inanılmaz soğuk. Şu an yani bu yeryüzünde olan her şey donmuş. Oh. Günaydın. Sabahı ettik. Sabah oldu. Biraz zor oldu ama oldu. Buradaki beşlik suyumuz bile donmuş. Ciddi soğuk olmuş akşam. Zaten göstermiştim. Arabada uyudum biraz. Çünkü uyku tulumu vesaire hiç dondum yani. Hiçbir katkısı olmadı. Hipotermi geçirmemek için de mecbur arabaya gittim. Arabada uyudum. Çok uyumadım, öyle bir saat belki bir buçuk saat falan uyumuşumdur totalde. Şu an çok güzel ama hava. Şu an yer de güzel. Hava da çok güzel. Ama bir dahakine kesinlikle daha sağlam gelmem lazım. Özellikle uyku tulumu açısından daha sağlam gelmem lazım. Bu şekilde eziyet çekiyorum. Bu arada burası daha büyükmüş. Keşke buraya alsaymışım.
Burada gerçekten güzel bir dere var. Burada ciddi bir havuz olmuş. İçine girilir yani. Çok temiz. Balık var mı göremedim ama vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi yavaş yavaş toparlanacağım. Yavaş yavaş toparlanıp gideceğim. Ama güzel, şeyim yani. Çok az uyumuş, ardından donmuş olmama rağmen dağlarda güne başlayınca daha şey oluyorum. Evet, domuz izi var. Yeni sayılabilir. Şöyle göstereyim. Domuz diye tahmin ediyorum. Buralarda da var. Muhtemelen domuz izi. Güzel ya, ben buranın bitki örtüsünü seviyorum. Bunlar da yine domuz bu arada. Tepelerde kampın yüksek yerlerinde daha çok var, böyle şey yapmışlar. Kazmışlar gibi böyle. Şimdi kampımızı toparlayalım biraz. Dün biz nasıl bir ayazın içinden çıktıysak daha yeni yeni böyle ısınmaya başlıyorum. Kampı bitirdim, dönüyorum. Genel olarak keyif aldım ama dinlendim mi diye sorarsanız pek sayılmaz. Dinlenmedim çok yani, hatta hiç. Uyumuş olduğum saatin süresi belli. Bir dahakine daha hazırlıklı, çok böyle hızlı bir şekilde hazırlanmayacağım. Bir dahakine gerçekten bütün her şeyi tek tek düşünüp yanıma alacağım. Ya ben bu şekil üşüdüğüm bir kampı daha önce hatırlamıyorum. Bir kere yine bir üşümüştüm ama o o kadar değildi. Yanına bile yaklaşamaz. Dondum, dondum. Dondum ulan dondum. Daha fazla donamam dedim. Daha fazla dondum. Öyle bir soğuk yani.
Her şey donmuş. Gece saat üç mü dört mü ne uyandım, kayda, gir, kayda girdiydim. Çadırı bir açtım, çadır donmuş. Su donmuş. Ağaçlar, çimenler ne hepsi kristalleşmiş. Nasıl bir ayaz ya. Kar yağmış gibi böyle her yer bembeyaz. Çok ciddi soğukta. İnanılmaz bir sıcak farkı. Şimdi iyi. Şimdi üzerimdeki poları bile çıkarabilirim. Acayip bir sıcak farkıydı. Tahmin etmedim mi? So- soğuk olacağını düşünüyordum ama bu kadar soğuk olacağını düşünmüyordum. Öyle. Şimdilik bu kadar. Sonraki Aa, kampta görüşmek üzere. Çabella.